Dünya güneşin etrafında eliptik bir yörünge üzerinde hareket ediyor. Bu durum ilginç bir olguya neden olur. Yörünge üzerindeki herhangi bir noktadan güneşin merkezine bir çizgi çizsek, sonra dünya buradan bir hafta süreyle hareket etse, bunun bittiği yerden güneşin merkezine ikinci bir çizgi çizsek, bu iki nokta arasında dünya üçgene benzer bir alan süpürür. Yörünge üzerinde bir hafta gitmek şartıyla dünya hep aynı alanı süpürür. Bilimde buna açısal momentumun korunumu denir. Yörünge dairesel olsaydı bunda bir ilginçlik olmazdı. Çap uzunlukları eşit olduğundan aynı sürede aynı alanlar süpürürdü. Ama yörünge eliptik olduğundan dünya güneşe yaklaştığında çizgi uzunlukları kısaldığından aynı alanı süpürmek için daha hızlı hareket eder. Ve güneşten uzaklaştığında ise çap çizgileri uzadığından bu sefer aynı alanı süpürmek için daha yavaş hareket eder. Kısaca dünya yörünge üzerinde eşit sürelerde eşit alanlar süpürür. Bu çok ilginç bir durumdur. Bu konu bilim dünyasının dikkatini çekmiştir. Nobel ödüllü Richard Feynman şöyle der. Dünyanın elinde makine ve cetvel mi var ki güneşe yaklaştığında ölçüm yapıyor, hesaplıyor ve hızlan hızlan diyor. Sonra uzaklaştığında tekrar ölçüyor, hesaplıyor ve yavaşla yavaşla mı diyor der. Elbette böyle bir şey yok. Ama Feynman şöyle demiyor. İşte Newton'a göre çekim yasası var. İşte Einstein'a göre evrenin dokusu var. Dünya bunlara göre hareket ediyor demiyor. Biz diyor bunu Kepler'e sorsa idik bize metafiziğe gönderme yaparak cevap verirdi. Bu cevap bugün için çok da yanlış değil diyor. Benzer davranışları yukarıdan aşağıya serbest bıraktığımız bir taş parçasında da görmekteyiz. Taş düşerken her saniye 5, 15, 25, 35 şeklinde giden bir diziyle yol alır. Bu fiziğin matematikleşmesidir. Bu görüntünün arkasında bir iç düzenin, bir örüntünün varlığı ortaya çıkmaktadır. Saatte 100 km hız ile giden, doğrusal giden bir araç yörüngesinden 1 milimetre ayrılsa bir saat içerisinde araç yörüngesinden çıkar. 4,5 milyar yıldır hiç sapma yapmadan, üzerindekileri dışarıya fırlatmadan hareket eden dünyaya çok ince, çok titiz bir etkileşim söz konusudur. Feynman'ın dediği gibi fiziksel olmayan bu etkileşimin ne olduğu açık değildir. Hem mikro ölçekteki taşın hareketinde hem makro ölçekte dünyanın hareketinde etkili olan bu gerçeklik matematiksel bir örüntüye neden olmaktadır. Görülüyor ki dünya ve güneş matematiğin etkisi altındadır. Ateş ve taş küresi matematik yapmaz. Bilinen bir şeydir.